Evet arkadaşlar, bu videomuzda size söylediğim gibi bu evi yapmayı öğreteceğim. İyice izleyin. Gereken malzeme meşe tahtası olacak. Buradan da yapmaya başlayacağız. Buraya 10 tane blok koyacağız. 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Bu da 10 alacak. Yapmayı öğreteceğim şimdi. Burada genişliği de 5 olacak arkadaşlar. Buradan da bir tane yapayım. Gerçekten 5 miymiş emin olmak için görmeliyiz arkadaşlar. 1 2 3 4 5 5 tane koyuyoruz ve bu taraflarını da tahtayla kaplıyoruz. Öncelikle bu kanala beğenin. Beğenip abone olun. Kolay ve güzel ev bu. Çok kolay ve güzeldir. Siz de diğer videolarımıza katılabilirsiniz. Onlarda da böyle yerde evler yapacağım. Kolay ve güzel. Benim favorim kolay ve güzel. Buradan siyah beton bulalım. Burada kar varmış. Siyah beton neredeydi? Siyah beton. Siyah beton buradaymış. Sonra beyaz beton da alıyoruz. Betonlar nerede? Sonra beyaz beton da alıyoruz. İlk önce siyah betonu koyuyoruz.
Buraya 1, 2, 3 oldu. Yine bir tane koyuyoruz arkadaşlar. Sonra uzunluğunu ölçerek koyuyoruz. 10 aralık vardır ortasında arkadaşlar. Aralık vardır ortasında. Aşağında böyle kara şeylerle kaplayacağız. Burası yanlış olmuş. Pardon. Böyle olmalıydı. Burasını da böyle yapacağız. Biraz görelim. Onu kaplamayacağız burasını. Böyle yaptık mı? Sonra burasından da böyle yapıyoruz. Arkadaşlar çok kolay ve güzel. Bakın ben çok kolay yapıyorum arkadaşlar. Sesim biraz kötü geliyor. Ben öyle mikrofon falan kullanmıyorum. Arkadaşlar çok kolay. Lütfen abone olun. Like atmayı da unutmayın. Yukarısına de burasına da meşe tahtası koyuyoruz. Pardon, beyaz betonu yerini almışız. Beyaz beton. Sonra böyle koyuyoruz ve üstüne de çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi şunun taşından ayırıyoruz. Böyle gördüğünüz gibi. Diğer videolarımı da geçmeyi unutmayın. Böyle evler yapmayı öğreteceğim size. Gördüğünüz gibi onun gibi oluyor. Gördüğünüz gibi.
Gördüğünüz gibi altıma bu da 1 1 2 3 4 5 5, biraz küçüğünü yapmışım ama siz büyütebilirsiniz kafanıza göre. Şimdi cam alalım. Mavi cam. Camları koyalım. Camları koyalım. Çekilsene önümden. Buraya da kapı yapacağız. Kapı yapacağız. Yukarısına da yine meşe tahtası alıyoruz. Meşe tahtasıyla buraya kapatacak kadar koyuyoruz. Böyle koyuyoruz. Evim çok güzel oldu. Yukarısını da, kapının yukarısından da iki blok dövüyoruz ve kırıyoruz. Ve cam koyuyoruz. Cam. Şimdi lütfen bunu yapın, dekorasyonu iyi olur. Siyah yün halı alıyoruz ve bu beyaz bloklar yapmıyoruz ve tahta bloklarını yapıyoruz. Böyle. Böyle yapıyoruz. Çok güzel olacak. İçini kafanıza göre yapabilirsiniz ama ben de dekorasyon yapacağım. Arkadaşlar. Video çekmeyenime çok uzun zamanlar olmuştu. Biraz elim yavaşlamıştı. Kusura bakmayın. Havayı biraz gündüz yapalım.
Ben şunu öldüreyim. Şimdi ben meşe tahtası alıyorum ve ocak alıyorum ve eşya yapma masası alıyoruz, çalışma masası. Buraya çalışma masası koyuyoruz. Buraya da fırın koyuyoruz. Bunu kıralım. Üstünü kapatıyoruz ve burasından da kapatmalıyız. Ve buraya turta koyuyoruz. Ortasına açmak için buraya da koyuyoruz. Ortasına açıp kendiniz dekorasyon yapabilirsiniz dedim. Kafanıza göre yapın. Ben böyle dekorasyon ya beni taklit edin. Buraya iki tane yatak koyuyoruz. Sonra meşe tahtasını koyuyoruz. Sonra kabak fener alıyoruz. Buraya koyuyoruz. Arkadaşlar, buraya da yemek pişirme masası gibi dekorasyon koydum. Bir dekorasyon koydum. Sonra buraya da bir tane şey alıyoruz. Meşe çit alıyoruz. Ve geliyoruz ve buraya geliyoruz. Bir tane bu yün alıyoruz. Ve buraya yemek masası yapıyoruz. Oldu arkadaşlar. Bu videoda burasına da meşe yaprağı koyuyoruz. Meşe yaprağı. Böyle aynaların altına koyuyoruz. Kolay ve güzel. Lütfen takip edin beni. Der misin? Ben takip edin. Sonra tuzak kapısı alıyoruz.
Tuzak kapısı burada yakınlarda da, ha, buradamış. Cam tuzak kapısı alıyoruz. Böyle yukarı gibi koyuyoruz. Sakın etmeyin. Yukarıdan aşağı çok kötü görünebilir. Aşağıdan yukarı edin. Olmadı, bir yanlış oldu. Abone olmanız da gerek yok. O beğenseniz de oldu. Ve bu videomuzda sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize göre buraya da meşale koyabilirsiniz. Ama koymasanız da olur. Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Diğer videolarımızı görmeyi unutmayın. Arkadaşım uzaklarda bir yerlerde ev yapıyor. Onun da videonuzu görün. Titanium adı. Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar.